Herkese merhaba. Ben Mustafa Avcı. Coğrafya Eğitimi kanalıma hoş geldiniz. Haydi sizinle dünya üzerindeki okyanusları, kıtaları ve önemli kara parçalarını birlikte çalışalım. Öncelikle ekvatorun yerini belirlemekle başlıyoruz. Üniversite sınavlarında bu tip dilsiz haritalar karşımıza çıkabilir. Ekvatorun yerini kendimizin çizebilmesi gerekmekte. Bu yüzden dikkat etmemiz gereken nokta budur. Evet, ekvator çizgisi tam olarak dikkat edin. Şu şekilde uzanmaktadır. sıfır derece enlemidir aynı zamanda. Burada ipuçlarını vereyim size bakın. Burası Gine Körfezi. Gine Körfezi'ne paralel olarak geçmekte. Doğuda ise Doğu Hint adalarının tam üzerinden geçmekte. Endonezya adalarının üzerinden tam olarak geçmekte. Güney Amerika kıtasının ise üst sınırından geçmekte diyebiliriz. Peki dünyada hangi kıtalar var? Buyurun onlara birlikte bakalım. Öncelikle Kuzey Amerika kıtasıyla başlıyoruz. Tam olarak şu çizmiş olduğum yerde Panama Kanalı var. Panama Kanalı'nın kuzeyinde kalan yere Kuzey Amerika kıtası diyoruz. Kuzey Amerika kıtası. Kanalın güneyinde kalan bölüme ise Güney Amerika kıtası adı verilmekte. Güney Amerika kıtası. Evet, ortaya doğru geldik. Afrika kıtasını bulacağız birlikte. Cebeli Tarık Boğazı var. Afrika ile Avrupa arasında ve Akdeniz'in üzerinden bakın Süveyş kanalına doğru geldik. Süveyş kanalı burada yer almakta. Kızıldeniz'i geçiyoruz ve Babülmendep Boğazı. Babülmendep Boğazı'ndan sonra Hint Okyanusu'na açılıyoruz ve şöyle yuvarlağımızı oluşturduk. Burası Afrika kıtası oluyor. Okyanusya'yı gösterelim. Okyanusya küçük bir kıta. Şu şekilde bakın. Anakarada Avustralya ülkesi var. Ama e, Avustralya'nın yanı sıra e, başka ülkeler de var. Bakın burası Yeni Zelanda. Doğuda olması itibariyle bazen sorularda karşımıza çıkmakta. Ve Avustralya. Avrupa kıtası ile Asya kıtası bitişik vaziyettedir. Bu iki kıtayı birbirinden Rusya'daki Ural Dağları ayırır. Ural Dağları. Ural Dağları'nın sağ tarafı Asya kıtası, sol tarafı ise Avrupa kıtasıdır. Türkiye'de de İstanbul ve Çanakkale Boğazları'nın Anadolu yakası Asya kıtasına girmekte, Trakya ise Avrupa kıtasına girmektedir. Şu şekilde Hindistan, Doğu Hint adaları Yukarıya doğru çıkıyoruz. Ve Ural Dağları'na doğru geldikten sonra tekrar aşağıya doğru iniyoruz. Kafkaslar üzerinden tekrar Boğazlara doğru geldiğimiz zaman Asya kıtası dünyanın yüz ölçümü en büyük kıtası olarak bakın karşımıza çıkıyor. Geriye kalan parça ise Avrupa kıtası oluyor. İzlanda'yı da almayı unutmayalım. Burası İzlanda. Volkanizmasıyla, gayzerleriyle ünlü bir ülkedir. İzlanda'da İzlanda Avrupa kıtasında yer almaktadır. Evet, en güneyde ise Antarktika kıtası yer almaktadır. Tamamen buzullarla çevrili olan bu kıta yerleşmeye açık değildir. Birkaç bin civarında bilim insanı buraya bilimsel çalışma yapmak amacıyla gitmektedir. Okyanuslara bakalım birlikte. Evet, en solda Büyük Okyanus. Diğer bir ifadeyle Pasifik Okyanusu. Tabii dünyamız küresel bir şekilde sahip olduğu için en sağda kalan bölüm de yine Büyük Okyanus oluyor arkadaşlar. Büyük Okyanus. Atlas Okyanusu'nu bulalım. Amerika kıtalarıyla Avrupa ve Afrika kıtaları arasında kalan bölüm ise Atlas Okyanusu oluyor. Atlas Okyanusu. Hint Okyanusu'na geçiyoruz. Hint Okyanusu ise bakın tam olarak burada. Dünyanın en küçük okyanusudur. Bazen Arktik Okyanusu ve Güney Okyanusu gibi bazı kavramlar da duyarız. Onların yerlerini de gösterelim. Normalde tabii ki üçe ayırıyoruz ama bu Arktik ve e, Güney Okyanusu kavramlarını da harita üzerinde görmenizde fayda var. Kuzey Buz Denizi'nin olduğu yere yukarıda kalan tarafa Arktik Okyanusu deniyor. Büyük bir, büyük bir kısmı e, donmuş vaziyettedir. Güneyde ise Antarktika kıtasının çevresinde kalan bölümde ise Güney Okyanusu yer alır. Evet, okyanuslarımız da bu şekilde. Tekrar ediyorum. Büyük Okyanus, Atlas Okyanusu, Hint Okyanusu, Arktik Okyanusu ve Güney Okyanusu diye beşe ayırdık. Peki Alaska neresi? Soğuk iklim şartlarıyla ünlü olan bir yer. Bakın Alaska, Amerika Birleşik Devletleri'ne bağlı olan bir eyalettir burası. Çok da enteresan bir geçmişi var, tarihi var. Amerika Birleşik Devletleri burayı Rusya'dan satın almıştır. Çarlık Rusya'dan satın almıştır. Çarlık Rusya ile Osmanlı Devleti arasında çıkan <clears throat> savaşta Çarlık Rusya Nakite ihtiyaç duyuyor ve yedi nokta iki milyon dolar karşılığında Amerika Birleşik Devletleri Rusya'dan bu toprakları satın alıyor. Şu anda günümüzde burası yeraltı kaynakları bakımından oldukça zengindir. Altın, elmas, gümüş yataklarıyla oldukça zengin bir konumdadır. Rusya büyük bir ihtimalle tabii ki bundan derin bir pişmanlık duymaktadır. Şimdi dünyanın en büyük adasına gidelim. Grönland Adası. Fiziki haritalara baktığımız zaman genellikle tamamen beyaz olarak gösterilen bir adadır. Çünkü burada örtü buzulu vardır ve yıl boyunca hiç erimezler. Grönland Adası yaklaşık olarak yetmiş bin nüfusa sahiptir. Burası Danimarka'ya bağlı bir adadır diyebiliriz arkadaşlar. Danimarka'ya bağlı bir adadır ve dünyanın en büyük adasıdır. Evet, Avrupa'nın kuzeyine doğru gidiyoruz. İskandinav Yarımadası. Yine sorularda <clears throat> sıkça karşımıza çıkan bir kavram. İskandinavya ya da İskandinav Yarımadası olarak iki şekilde ifade edilebilir. Peki burada hangi ülkeler var? Norveç, İsveç ve Finlandiya İskandinav Yarımadası'nda yer alan ülkelerdendir. Hemen Avrupa'nın batısına doğru geldiğimiz zaman Birleşik Krallık yani United Kingdom, İngiltere'nin de olduğu adalar var bakın burada. Burası da Birleşik Krallığın olduğu yer. Büyük Britanya adaları olarak geçmekte. Britanya diye kısaltalım. Britanya adaları. Evet, ekvatorun tam olarak üzerinden geçtiği yerler de bizim için oldukça önemlidir değerli arkadaşlar. Çünkü sorularda sıkça karşımıza çıkan kavramlar var. Mesela Güney Amerika'nın kuzeyinde Brezilya sınırları içerisinde Amazon Havzası yer almaktadır. Aynı şekilde Afrika kıtasının tam ortasında kalan bölüm Kongo Havzası. Yani Amazon ve Kongo nehirlerinin olduğu yerler havza olarak belirtilmektedir. Biraz daha doğuya doğru gittiğimiz zaman ise az önce de belirtmiş olduğum gibi Doğu Hint adaları yer almaktadır. Doğu Hint adalarındaki en önemli ülke Endonezya'dır. Doğu Hint adaları. Evet, Endonezya'nın da burada olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Evet, Arabistan Yarımadası yine sıkça kullanılan kavramlardandır. Çölleriyle, karasallığıyla ünlüdür. Arap Yarımadası ya da Arabistan Yarımadası. Çalışmamızı burada noktalıyoruz. Başka bir harita çalışmasında görüşmek üzere, hoşça kalın.